Adalet Defteri'nden merhaba sevgili izleyenler. Bir programda daha karşınızdayız. Malum Ekim ayını neredeyse geride bırakıyoruz artık ve e, hala daha bir yeni e, çözüm sürecinden bahsediyoruz. Bunun yasal düzenlemelerinden bahsediyoruz. Lakin öne gelen, bize duyurulan bir düzenleme de henüz yok. Bununla ilgili ise tartışmalar devam ediyor. Meclis Komisyonu dinlemelerini tamamladı ama bundan sonraki süreçte neler olacak? Hani bundan sonraki süreç nasıl ilerlemeli? Bu programda biraz bunları konuşacağız. Konuğum hukukçu Eren Keskin. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Şimdi yazın da defaatle aslında bu konuyu da işledik. Hep bir Ekim ayı vurgusu vardı. İşte komisyon dinleyecek, dinlemeleri tamamlayacak, hukuki çalışmaları yapacak, alt komisyonlara gönderecek.
Hı hı.
E, hep bunun beklentisi vardı.
Hı hı.
Cezaevlerinde de bu beklenti çok yüksekti.
Hı hı.
Daha sürecin başından itibaren.
Hı hı.
E, keza infaz paketi hani hep Ekim'e kaldı sözleri vardı.
Hı hı.
Ama şu an gelinen noktada bir yasal çerçeve hala daha yok. Oysa işte silahlar bırakıldı, yakıldı, bunun üzerine açıklamalar oldu.
Hı hı.
Böyle ilerleyen bir süreçteyiz. Şu an hani süreç hukuki anlamda hangi aşamada, nelere ihtiyaç var?
Hı hı.
İlk buradan sorayım.
Yani hukuki anlamda hiçbir aşamada değil gördüğümüz kadarıyla. Evet, bir takım sözler söyleniyor ama ben bunu şuna bağlıyorum. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, devlet aklının aslında evet Kürtlerle bir barış süreci başlatalım, demokratikleşme, barış olsun gibi bir taleple, istekle içlerinden böyle bir şey gelerek başladığını düşünmüyorum. Bir kere en büyük etken bu. Bu dış dinamiklerin zorladığı bir süreç. Bu çok net. Yani e, özellikle e, Suriye'de, Rojava'da e, yeni bir e, oluşuma gidilmesi, devletin el değiştirmesi, Kürtlerin orada büyük bir güç olmaları, hem sosyal güç hem silahlı güç olmaları ve oranın tek laik hareketi olması. Uluslararası güçler tarafından da bu anlamda e, önemsenmesi, e, İsrail A B D faktörü, bütün bunlar bir araya gelince Türkiye Cumhuriyeti Devleti bence böyle bir sürece karar verdi. Yani bu sürecin yavaş işlemesinin de bence en büyük nedeni iç dinamiklerin zorlamasıyla değil, dış dinamiklerin zorlamasıyla böyle bir sürecin başlaması oldu. Aslında e, biz özellikle insan hakları savunucuları olarak, yani barış ne zaman barış sözcüğü çıksa ağızlardan o süreci destekleriz. Yani bu, bunun sözcüğün bile ortaya atılmış olması önemlidir. Ama bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu anlamda kendi üzerine düşen hiçbir yükümlülüğü yerine getirmedi. Yani Kürt hareketinin ben çok önemli bir hareket yaptığını düşünüyorum. Silah yakma e, eylemiyle. E, Bu son derece önemli ve güven vericiydi ve bence kitleleri çok etkiledi. Ama karşılığında Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugüne kadar hiçbir adım atmadı.
Şimdi tabii burada şunu da konuşmak gerekiyor. Ee, bu süreç içerideki e, demokratik kurumlar, siyasi partiler, işte sol hareketler tarafından yeterince destekleniyor mu?
Hı hı.
Sendikalar tarafından? Bence o da hayır. Yani sizin devleti zorlamanız gerekiyor adım atmaya. Ben bu süreçte içeriden DEM Parti, insan hakları savunucuları, işte Ö H D, Kadın Hareketi dışında ne sendikalardan güçlü bir barış talebi duyuyorum, ne bir siyasi partiden böyle bir güçlü barış talebi duyuyorum. Yani biz bu barış talebini içeride, içeride yükseltmedikçe devletin adım atması da zaten zorlaşıyor ve süreç uzuyor. Yani bütün bunların bence birlikte değerlendirilmesi gerekir. Birincisi, açık konuşmak gerekirse sol hareketlerin bir kısmı şu açıdan desteklemiyor. İşte siz diyorlar A K P'ye zemin mi hazırlıyorsunuz?
Hı hı.
A K P'ye güç mü veriyorsunuz? Yok Amerika ile mi anlaşıyorsunuz? Siz olaya böyle bakarsanız zaten bu coğrafyada barışın gerçekleşmesi mümkün değil. Çünkü bir savaş kiminle yapılıyorsa onunla barış süreci olur. Yani Kürtlerin iktidar değişikliği olsun da iktidara şunlar gelsin, bunlar gelsin, şunlar gitsin diye bir bekleme gibi bir şansları yok.
Hı hı.
Kimse o anda iktidar doğal olarak onunla görüşecekler. Bir kere bu gerçeğin kabul edilmesi lazım. Bunun dışında Kürdistan meselesi bir uluslararası meseledir. Bir tek başına bu coğrafyanın bir meselesi değildir. Bu dünyada dört ayrı devletin sınırlarında var olan bir gerçekliğin e, hikayesidir bu Kürdistan hikayesi ve çok fazla devleti de ilgilendiriyor.
Hı hı.
O nedenle de uluslararası bir mesele. Yani biz bütün bunları görmezsek eğer e, sadece A K P karşıtlığı üzerinden e, ya A K P'ye güç veriyorsunuz diyerek bu sürece yaklaşmanın ben mümkün olmadığını düşünüyorum. Yani şimdi e, hiçbirimiz tabii ki A K P'yi desteklemiyoruz. Ya A K P'nin bir fiilini beğenmek mümkün mü? A K P derin devletin ta kendisi haline geldi. Ama A K P'den önce de devlet kötüydü. Yani bugün yani e, Öcalan'ın e, sağlığı ve güvenliği hakkına ya da ona verilecek bir umut hakkına yönelik Orkun Şenerler gösteriliyorsa, JITEM'ci, insanlık suçlusu bir subay, yani subaya sahip çıkıyor kendilerine sol diyenlerin bir kısmı.
Hı hı.
Yani o kadar kafalar karışık ki bu konuda. E, ben bunu şeye bağlıyorum, her konuşmada zaten dile getiriyorum. Bu coğrafyada kendilerini iktidar ve muhalefet olarak tanımlayanlar temel konularda birbirine çok benziyor. Yani Ermeni soykırımı olsun, Kürt meselesi olsun, Kıbrıs, bugün mesela Kıbrıs aynı şekilde e, temel konularda aynı kaynaktan besleniyorlar.
Hı hı. Evet.
Yani hiç farkları yok.
Hı hı.
O nedenle de zor oluyor içerideki dinamikleri harekete geçirmek. Sendikaların çok yetersiz olduğunu düşünüyorum. Yani Örneğin bu Esad'ın gitmesinden önce de Türkiye Cumhuriyeti Devleti Suriye'de illegal bir yapı kurdu. Bunu hepimiz biliyoruz. Devletin orada cezaevleri var, kaymakamları var.
Hı hı.
Ya bayağı bir devlet, yarı devlet haline geldi. Ki bunu Trump'ın kendisi zaten yüzlerine söyledi.
Hı hı.
Ve orada cihatçı örgütler besleniyor Türkiye tarafından. Ve buradaki işçi ve emekçiye verilecek, ödenmesi gereken ücret oradaki cihatçılara ödeniyor. Ben bugüne kadar tek bir sendika görmedim ki bunu dile getirsin. Yani e, o nedenle sadece devleti eleştirmek değil, kendilerini muhalefet olarak tanımlayanların da kendilerini eleştirmeleri gerekiyor. Biz ne kadar devlete benziyoruz diye sormaları gerekiyor. Zor bir coğrafya ama e, ben umutsuz değilim. Hani bu iç dinamiklerin yetersizliği ama dış dinamiğin varlığı da bir güvence bir bakıma. Kolay vazgeçemezler çünkü İsrail gibi yani artık savaşın tekniğini insanlık dışı, ya zaten savaş insanlık dışı da insanlık dışı yöntemler kullanarak işte insanları uyurken öldüren bir devletten söz ediyoruz.
Hı hı.
Yani korkutucu. O nedenle ben e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çok fazla geri adım atabileceğini zannetmiyorum bu süreçten. Ama içeride çabuklaşması için adımların içeriden bir talebin yükselmesi gerekiyor.
Şimdi sizin dile getirdiğiniz gibi aslında atılmayan adım devlet tarafından bahsediyoruz. Hani oradan atılmamış olan bir adımdan bahsediyoruz. Şimdi hani hangi adımların atılması gerekiyor? Çünkü nihayetinde işte tahliyelerin olması, geri dönüşün olması, umut hakkı, bunların hepsi bir çerçeve gerektiriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani e, buradan baktığımızda barışı talep edenler açısından nasıl bir hukuki çerçeve gerekiyor?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ne getirilmeli toplumun önüne?
Hı hı. Evet. Bir kere her şeyden önce Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasasının doksanıncı maddesi son derece açık. Diyor ki ulusal hukukla uluslararası hukuk çatıştığında uluslararası hukuk ve sözleşmeler esas alınır diyor. Türkiye Devleti şu anda kendi anayasasına aykırı davranıyor. Çünkü her şeyden önce siyasi mahpuslar, özellikle sivil siyasetçiler, Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, işte birçok yani gezi mahpusları için verilmiş hem Anayasa Mahkemesi kararları var hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları var. Bir kere bunların her şeyden önce uygulanması gerekiyor. Yani bunun için bir yasa gerekmiyor zaten.
Ya evet.
Yani zorunlu bunu yapmaya zaten ama yapmıyor. Yani kendi iç hukukuna ve uluslararası hukuka aykırı davranıyor. Bunun dışında bir kere her şeyden önce terörle mücadele yasasının kaldırılması gerekiyor.
Hı hı.
Terörle mücadele yasası son derece zorlama, çifte standartlı, hatta bana göre ırkçı temellere dayalı bir yasa.
Zaten örgüt suçlarıyla ilgili e, Türk Ceza Kanunu'nda bir dolu madde var. Yeni çıkarttıkları e, taslakta da var. Onun için terörle mücadele yasasına gerek yok. Ayrıca biz insan hakları savunucuları olarak terör tanımı hiçbir zaman kullanmayız. Çünkü dünyada belirli bir terör tanımı yok. Herkesin kendine göre bir teröristi var. Yani şu, ona bakarsanız Jolani de bundan bir yıl önce bütün dünyaya göre teröristi.
Hı hı.
Şu, şu anda devlet başkanı. Yani onun için bu kavramların herkesin, hukuk böyle bir şey değildir. Hukuk ilkesel olarak bir takım kavramlar vardır. Herkese göre değişen kavramlar değil. O nedenle terörle mücadele yasasının kaldırılması gerekir. İnfaz yasasının mutlaka değiştirilmesi gerekir. Çünkü infaz yasası Türkiye'de son derece ayrımcı bir yasa. Yani adli mahpuslarla siyasi mahpusların yatacakları süre açısından büyük bir fark var. Yani çok mesela adli mahpuslar şu anda aldıkları cezanın yarısını yatıp çıkabiliyorlar.
Hı hı.
Siyasi mahpuslar dörtte üçünü yatıyorlar. Yani hayati bir olay yaşadık değil mi? Yani bir büyük bir hastalık, dünyaca bir salgın yaşandı. Bu Covid salgınında bile hırsızı, işte e, tacizciyi, onu bunu herkesi bıraktılar. Ama bir yazı yazanı, sivil siyasetçiyi, milletvekilini bırakmadılar Covid'de bile. Yani böylesine insanlık dışı bir infaz yasası var. İnfaz yasasının düzeltilmesi, değiştirilmesi gerekiyor. Bunun dışında hasta mahpusların, bunun için yasaya gerek yok. Hasta mahpuslarla ilgili hiçbir şekilde yasaya gerek yok. Hatta hasta mahpuslarla ilgili E, hukukta zorunlu olmamasına rağmen sadece adli tıp raporlarını delil kabul ediyor Türkiye'de mahkemeler ve savcılıklar. Oysa böyle bir zorunluluk yok. Yani hastanelerden verilen raporlarla da mahpuslar tahliye edilebilir.
Hı hı.
Ölümcül durumda birçok hasta var cezaevlerinde. Bunların bir an önce serbest bırakılmaları gerekir. İstanbul Sözleşmesi'ne acilen geri dönülmesi gerekir. Ee, bunun dışında e, tabii ki özellikle e, L G B T artılara yönelik müthiş bir nefret söylemi ve uygulamaları var. Bunların ortadan kaldırılması, tartışmanın, tartışmanın bir kere önünün açılması gerekiyor. Yani Türkiye birçok uluslararası sözleşmenin tarafı, aslında işte Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi var. Aslında birçok hak garanti altına alınmış bu sözleşmelerle. Yani ifade özgürlüğü hakkınız, özel hayatın gizliliği, ne bileyim bir dolu hakkınız, örgütlenme özgürlüğünüz, ama hepsini ihlal ediyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kendi iç hukukunu düzeltmesi, altına imza attığı uluslararası sözleşmelere uygun davranmaya başlaması gerekiyor.
Hı hı.
E, en temel şeyler bunlar.
Burada benim aklıma hani en basitinden kendi e, mevcut kanunu uygulama noktası geldi, bir niyet konusu da geliyor ya.
Hı hı.
Aklıma tabii ki e, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı hani Mehmet Uçum'un açıklamaları geliyor.
Aha.
Son açıklamalardan bir tanesi şuydu. E, bir süreci ikiye ayırmak gerektiğini, hani bunun bir öncesi terörsüz Türkiye süreci olduğunu, buna özel, öznel bir yasa tasarısı, bir taslak gerektiği, geçici bir taslak gerektiği e, ve demokratik haklar e, konusununsa bu sürece bağlanmaması gerektiği vurgusu vardı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani işte bazı kesimlerce şöyle yorumlandı. İşte kayyum konusu, e, basın bahsettiğiniz T M K, işte yedi iki mesela.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani bunlar şu ana kadar demokratikleşme talebi talebinde dile getirilen, değiştirilmesi istenen talepleri şu an değil, sonrasında konuşuruz'a bağlayan, aksi takdirde bunun tartışılmasında e, süreci baltalayan bir e, tutum olacağına dair bir yine pazar yazısı yazmıştı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biraz da bunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Yani A K P'nin bu noktada, şimdi Mehmet Uçum'un bahsettiğimizde şimdi tabii şey tartışmasını beraber düşünmek lazım.
Hı hı. Hı hı.
Sadece A K P değil, hani Uçum'da söz konusu olduğunda A K P M H P koalisyonu ve onun içerisindeki çatışma üzerinden düşünmek lazım.
Hı hı. Hı hı.
Şu an nasıl adımlar atıyor? Çünkü işte bir kent uzlaşı davası var. Hala daha sadece bir kişi tahliye edildi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dava devam ediyor.
Evet.
H D K dosyalarında işte ceza alan var, beraat alan var ya da hani sürüncemede olan dosyalar var.
Hı hı. Hı hı.
Yani böyle böyle çok fazla dosya var. Sadece hani C H P'li belediyeler operasyonları zaten bir yere koyuyorum ama Ahmet Türk'ün işte görevden alınmasının kaldırılması da söz konusu değil ki şu an hani en basitinden.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi Mehmet Uçum'un tahayyülündeki tasarı ne ve siz bunu nasıl yorumluyorsunuz bu çerçevede?
Yani Mehmet Uçum'un söylediğinin demokratikleşmeyle hiç bilgisi yok bir kere. Yani e, tuhaf. Yani sadece o şunu söylüyor. E, örgüt üyelerine, işte silah kullanmamış olanlara başka bir uygulama, silah kullanmış olanlara başka bir uygulama, onun dışında Türkiye aynen devam etsin. Böyle bir şey olmaz. Şimdi burada bence A K P'nin en çok korktuğu şey şu. Yani e, sivil hayatın, muhalefetin güçlenmesi A K P'yi korkutuyor. Ve şu anda yaptıkları tek şey, ellerindeki tek şey korkutarak yönetmek. Ve korkutarak yönetmeyi devam ettirmek istiyorlar. Zaten gidişat da onu gösteriyor. Ee, o nedenle bu çok eksik bir bakış açısı. Tabii ki pek, sadece P K K'ye yönelik yasalar da önemli. Çünkü bir savaşın çözümlenmesi amaçlanıyor. Burada e, o çatışma süreçlerine katılmış tarafların e, hayata katılmaları anlamında yasalar tabii ki çıkarılabilir. Ama Türkiye'nin unutmaması gereken şey şu, ya hiçbir şeye henüz zaman di- değil diyemez Türkiye. Çünkü Türkiye'nin altına imza attığı uluslararası sözleşmeler var. Zaten Türkiye ben bunları yerine getireceğim diye imza atmış bunlara. Yani o nedenle mesela şeyi de söylüyorlar ya, bu yerli ve milli değil. İşte mesela diyorlar ki Özgür Özel'e sen gidiyorsun Türkiye'yi şikayet ediyorsun. Böyle bir şey hakları yok çünkü zaten uluslararası bir insan hakları mekanizması var ve bu mekanizmaya taraf olan devletler bunlara uymak zorunda. Her yerde de eleştiri hakkı var o insanların kendi devletlerini. O nedenle bence çok sınırlı bakıyorlar. Ee, biraz da şunu yaratmaya çalışıyorlar. İşte biz Kürt sorununu çözeriz, bu işi biz bitiririz ama diğer taraftan aynı biçimde biz devam ederiz. Hak ihlallerine devam ederiz. Bunu ben e, bu coğrafyada hiçbir kesimin kabul edeceğini düşünmüyorum. Bu akıl dışı bir şey bir kere. Olacak, olacak bir şey değil. Ki buna karşı en yüksek sesle de yine siyaset yapan DEM Parti. Yani DEM Parti demiyor ki aa tamam biz bunları kabul ediyoruz demiyor. DEM Parti buna itiraz ediyor en çok. O nedenle de bu akıl dışı. Ee, ama biraz önce söylediğime geri dönmek istiyorum. Yani e, Mehmet Uçum'u böyle sınırlı konuşturmaya iten de yine içerideki muhalefetin eksik olması. Yani bizim taleplerimiz daha yüksek bir şekilde çıkıyor olsa e, bu böyle olmaz. Yani Türkiye'de şu anda kendilerini muhalefet diye tanımlayan bir yüzde on var ki bu Zafer Partisi, İYİ Parti gibi, bunlar şu anda olandan da geri bir şey, siyasi aklı temsil ediyorlar.
Hı hı.
Yani muhalefetli geriye muhalefet yapıyorlar. Irkçılık yükseliyor. Yani C H P desen evet Özgür Özel düzgün bir tavır takınıyor ama ne yazık ki Özgür Özel'in C H P'nin e, tamamını temsil ettiğini akıl olarak hiç düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani son derece ulusalcı bir şey var. Ben şimdi mesela muhal- kendini muhalif olarak tanımlayan televizyonlara bakıyorum. Örneğin Halk T V, ne bileyim işte e, hangileri var, Tele bir, e, Sözcü'yü hiç saymıyorum diye tamamen ırkçı yayın yapıyor bana göre.
Hı hı.
Ama Halk T V ve Tele bir'de bile C H P'nin komisyondan çekilmesi filan tartışılıyor. Yani ileri bir tartışma olmuyor süreci genişletmek için. Onların da görmediği şu, yani siz barış sürecini desteklediğiniz oranda demokratikleşme olacak zaten.
Hı hı.
Yani her taraf kendine yontmaya çalışıyor olayı. O nedenle de bence eksik kalıyor mücadele.
Hı hı.
Ama biz bildiğimiz yolda ilerliyoruz yani kendi adımıza.
Ben tabii hani bu saydıklarınızın dışında bir de M H P faktörünü de sormak istiyorum.
Hı hı.
O da şundan, hani nihayetinde hem siyaseten tartışıyoruz M H P'nin bu süreçteki varlığını, hani ilk umut, yani ilk dediğim e, meclis kürsüsünde ve e, iktidarda diyelim.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
E, umut hakkını dillendiren Devlet Bahçeli'ydi. İşte Öcalan gelsin konuşsun, işte bu el sıkışma vesaire. Hani bir yıllık süreçten bahsediyoruz. E, keza işte Fethi Yıldız'ın açıklamaları, hani hasta mahpuslar, kayyumlar üzerine.
Hı hı.
Şimdi yıllardır tanıdığımız, geleneğini bildiğimiz M H P'nin dışında davranan bir M H P var karşımızda.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Ki operasyonlar hani kent uzlaşısı için de geçerli. İşte H D K'de de duyduk biz bunu ama aynı zamanda C H P operasyonlarında da.
Aha. Hı hı.
Hani e, siz neler duydunuz bilmiyorum, onu da soracağım aslında, onu da merak ediyorum.
Hı hı.
Hani adliye koridorlarında konuşulan e, dedikodular da bunlar. İşte bir kısmı A K P'li hakimler var, bir kısmı M H P'li hakimler var. Bunların arasında çatışmanın olduğu, işte İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı ismini söyleyemiyoruz.
Hı hı. Aha.
<laughs> ee, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısıyla işte Mehmet Uçum'un arasının açıldığı falan gibi bir sürü aslında e, bir çatışmadan, bir çekişmeden de bahsediliyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi M H P bu süreçte nerede yer alıyor?
Hı hı.
Yani e, hep bir beka söylemi var. İşte bugün yine bir şey vardı, e, meclis toplantısı vardı.
Hı hı. Hı hı.
Kıbrıs konusu üzerinden bu sefer yine başka bir beka söylemi yaptı ama e, yani işte bizim için ezberimizde olmayan, M H P'ye dair tahayyülümüzdeki ezberimizde olmayan bir yerden bir beka söyleminde bulunuyor nihayetinde M H P. Ve e, ya bu süreçteki varlığı ne ve yani ve bu çet, eğer sizce de varsa böyle bir çatışma, bunun biz ne, ne gibi sonuçlarını yaşıyoruz?
Hı hı. M H P devlet demek bir kere. Yani devlet bana göre Erdoğan değildir, Devlet Bahçeli'dir. Ee, o nedenle ismi gibi yani adam bilerek herhalde bu ismi de almış kendisine. Yani Bahçeli tabii ki Kürtleri çok sevdiği için yapmadı bunu. Bahçeli dış dinamikleri gördü, devlet dış dinamikleri gördü ve kendi Türkiye'nin çıkarı için bunları söyledi. Çünkü Kürt, Kürtler e, aslında Rojava'da, Suriye'de büyük bir güç haline, hatta devletin bir parçası haline, belki devletin kendisi haline gelmesin, bunu önlemek için ne yapabiliriz diye bence ilk çıkış noktaları bu. Bu.
Alevi çıkışta mı bu yüzden sizce peki?
Bence ben M H P'nin, M H P'nin aklının, derin devlet aklının e, iyiliğe çalışacağını, yani bizim anladığımız anlamda demokratikleşmeye, iyiliğe çalışacağına inanmıyorum hiçbir zaman.
Hı hı.
Tabii ki o kendi devletini düşünüyor. Ayrıca bu garip de değil. Yani bana göre garip değil. Türkiye Cumhuriyeti devletidir o. Sen de politika yapıyorsun ve bu politikaya karşı kendi politikanı geliştirirsin. Böyle bir şey yani siyaset zaten bu. Ama ben M H P'ye ve Devlet Bahçeli'ye böyle bakıyorum. Bana göre devlettir. Yani Devlet Bahçeli bir şey söylediğinde ben onu şöyle düşünüyorum. Türk devleti böyle düşünüyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Derin yapı, asıl güç, çekirdek devlet, ismine ne derseniz deyin. Öyle düşünüyorum.
Onun dışında e, Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin içinde her zaman çatışma vardı zaten. Çünkü klikler var. İşte ulusalcı klik var, Amerikancı klik var, işte e, derin devlet var. Yani bunların çatışma biz doksanlarda da, önceki yıllarda da her dönem vardır. Ama her dönemde de sonuçta devletin tek bir yapısının, o çekirdek devletin istediği olur her zaman. Vardır mutlaka ama biz bilmiyoruz. Yani biz de kamuoyuna yansıttığı kadar biliyoruz. Uçum, mesela ben Mehmet Uçum'u çok eskiden tanırım. Biz ortak panellere katılırdık Mehmet Uçum'la. Sol görüşlü bir avukattı. Hatta severdi de hepimizi, yani demokratik bakış açısı olan biri diye tanıyordum ben doksanlı yıllarda Mehmet Uçum'u.
Hı hı.
Biz TOHAV'ı kurmuştuk. Mehmet Uçum'la birçok paneller yaptık. Ama Mehmet Uçum şu anda nerede? Yani o nedenle e, bilemiyorsunuz yani kim nerede, o anda ne düşünüyor, ne yapıyor. E, o, bunu bilemiyorsunuz. Ama ben Türkiye'deki yerleşik devlet aklının her zaman bir şekilde o kavga edenleri de bir anlamda barıştırıp yine bildiğini okuduğunu biliyorum.
Hı hı.
Yani bu kadar yıl bu kadar şey yaşadık, gördük. Yine aynı şeyin olduğunu düşünüyorum. Şimdi örneğin e, şimdi Kıbrıs'ta mesela bir seçim oldu. Ben her zaman şunu büyük hayretle izliyorum. Neden bu coğrafyadaki sol örgütler, muhalif güçler Kıbrıs'ı hiç şey almıyorlar, merkezlerini almıyorlar.
Hı hı.
Oysa Kıbrıs Türk derin devletinin merkezi. Bakın Kıbrıs hiçbir şey üretmeyen bir devlet. Kıbrıs'ın tek gelir kaynağı kumar ve mafya. Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyetler, kardeşlerimiz dedikleri devletler bile tanımadı Kıbrıs'ı. Ya tek tanıyan Türkiye, yani bu tuhaf bir şey değil mi? Senin en yakınım dediklerin bile tanımıyor. Çünkü orası kirli bir yer. Yani şu anda ve ben Kıbrıs'a gittiğimde bu Annan planı çerçevesinde kadınlar bizi çağırmışlardı, gitmiştik. Kürt kadınlar olarak biz de gitmiştik. Ben orada acayip şaşırmıştım. Biliyordum, çok kitap okudum Kıbrıs'la ilgili ama insanların Türkiye'de karşı müthiş öfkeleri var. Yani biz diyorlar rahat yaşamak istiyoruz. Avrupa Birliği'ne girmek istiyoruz. Özgür olmak istiyoruz. Ama biz burada özgür değiliz. Her yerde bir Türk şey var, komiser var. Her şeyimiz baskı altında. Yani Türkiye'den göründüğü gibi değil aslında Kıbrıs. Oradaki insanlar çok mutsuzlar bu baskıdan. E ve şimdi evet çok böyle sosyalist, demokrat olmayabilir ama Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin istemediği bir kişi kazandı bu seçimi. Daha sosyal demokrat, hani konfederasyon, pardon, federasyonda tartışılabilir diyen.
Aha.
Ee, bir kişi kazandı ve iki katıyla kazandı. Çok büyük bir farkla kazandı. Ve şu anda Bahçeli'nin bugün yaptığı konuşma bana göre komik yani. Kıbrıs ya şimdi bir, bir araya gelecek, hadi Türkiye'ye katılıyoruz mu diyecekler. Dünya dengeleri ne hale gelecek o zaman? Bunu yani bunu nasıl söyleyebiliyor? Benim aklım almıyor zaten. Yani ama niye söylüyor? Şunun için söylüyor. Dış dinamiklere şey vermek için söylüyor. Aa bak yaparız, ederiz. Biz gücüz burada. Onu göstermek için söylüyor. Ama mesela ben gerçekten mesela Kıbrıs'taki olay çok önemliydi. Doğru dürüst bir açıklama muhalefetten duymadım şimdiye kadar. Çok tuhaf. Oysa ki oradaki yapıların buradaki demokratik güçlerle iletişime çok ihtiyaçları var. Gerçekten çok ihtiyaçları var. Ve biz bunu oluşturamıyoruz maalesef. Çok büyük bir eksiklik. Mesela kadın hareketleri olarak da orada da bir kadın hareketi var. Ve buradaki kadın hareketiyle gerek feminist hareket gerek Kürt kadın hareketiyle daha yakın bir iletişim olması gerekiyor. Çok önemli Kıbrıs. Bugün yaşıyoruz işte.
Yani Kıbrıs konusuna girmişken o zaman hani şuradan da sorayım sizin söylediğiniz kısımda, hani son soruyu da biraz daha güncele bağlayarak da olsun hani bu bağlamda. Şimdi siz söylediğinizde hani e, ben bugün konuşmayı dinlerken biz de kendi aramızda konuştuk Bahçeli niye böyle konuşuyor diye. Ama bu kendini büyük gösterme, bu parmak sallama biraz da güncel e, siyasetin tarzı değil mi?
Tabii.
Şimdi Trump'a baktığımızda geldiğinde işte Danimarka üzerinden söylediği e, şeyler var.
Tabii. Evet. Evet.
Mesela işte Meksika Körfezi ile ilgili söyledikleri var. Bunu fiiliyatta yapması başka bir şey ama yani büyük gösterip küçüğünü e, kabul edilebilir hale getirmesi var.
Kesinlikle.
Bugün Venezuela'da bunu görüyoruz. Örnek veriyorum işte Venezuela sularında uyuşturucuyla mücadele adı altında yapılan.
Kesinlikle. Hı hı.
E, biraz da böyle değil mi yani büyüğü gösterip ya evet hani yani şimdi o siz böyle söyleyince ben de onu düşündüm Bahçeli açısından.
Kıbrıs ayrıca uyuşturucunun da merkezi. Yani.
Hani bu, bu kadar büyük bir şeyi söyleyip hani daha küçüğüne ikna etmek.
Biz güçlüyüz imajı. Bak biz istersek alırız. Evet, aynen o. Aynen o. Yoksa olmayacağını yani kendileri de biliyorlar herhalde. Olsaydı en başta yaparlardı zaten. Yani harekattan sonra Türkiye'ye katarlardı. Yapabilirler mi? Orada Amerika var, İsrail var. İsrail'in orayla ilgili bir dolu planları var. Onlar da biliyor. Yani e, o nedenle yani emperyalizmin hele ki Trump döneminde yani kime yaptırlar? Gördük işte İsrail-Filistin meselesinde. Sonucu gördük.
Hı hı.
Trump, Trump çözdü oldu her şeyi ve sen de onun yanında durdun.
E, O zaman kapatmadan son aslında şuradan sorayım. Tekrar biraz daha içe dönerek hani hala daha böyle bir talep var nihayetinde meclisin artık çalışma, yani meclis komisyonunun çalışması yönünde.
Hı hı. Hı hı.
E, komisyonun öncelikli olarak İş olarak önüne koyması gereken, madem bu kadar konuşmaları dinledi, çeşitli kesimlerden konuşmaları dinledi ki bunları tartıştık yani bir yandan.
Hı hı. Hı hı.
E, ve artık kendisinden beklenen bir e, hukuki çerçeve tartışması var.
Hı hı.
Bunu herkes bekliyor.
Hı hı.
Yani toplum da bekliyor. İşte A K P'nin de kendi e, nezdinde beklentileri var anladığımız kadarıyla Mehmet Uçum'dan.
Hı.
Peki sizin açınızdan öncelikli olarak önüne koyması gereken maddeler neler sürecin ilerlemesi için?
Benim açımdan en önemli şey e, her şeyden önce e, AİHM ve Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamaları. Biz geçen hafta Cuma günü Selahattin Demirtaş ve e, Selçuk Mızraklı'yı ziyarete gittik. E, yani haklarında verilmiş kararlar var ve insanlar, Selçuk Mızraklı altı yıldan fazladır.
Hı hı.
Selahattin benim çok eski arkadaşım İ H D'den on yıldır cezaevinde. Ve diğer mahpuslar gibi Figen Yüksekdağ, Nazmi Gür, ya o kadar çok insan var ki cezaevlerinde.
Hı hı.
Eğer bir barış süreci varsa eşit koşullarda olması gerekir. Benim bir dolu insanım cezaevindeyken ben eşit koşullarda sizinle bir müzakere yapamam. Her şeyden önce benim tüm siyasi mahpuslarımın dışarı bırakılması gerekiyor demek gerekiyor yani bence. Her şeyden önce siyasi mahpusların ve hasta mahpusların serbest bırakılması gerekir. Ondan sonra da diğer işlerin konuşulması.
Hı hı. Çok teşekkür ederim Eren Hanım. Çok sağ olun tekrar katkılarınız için.
Sağ ol. Sağ ol.
Sevgili izleyenler, bir programın daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta başka bir dosyayla yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.